Herkese merhaba. Bugün size Gateio borsasına nasıl kayıt olunur, Gateio borsasında ne tür işlemler yapılır, nasıl alsat yapılır onu göstereceğim. Videonun sonunda Gateio borsasına kayıt olacağınız linki tıklayacağım. Linke tıkladığınızda şöyle bir sayfa gelecek. İşte burada e-mailinizi yazıyorsunuz. kripto dünyası et gmail nokta com. İşte şifrenizi belirliyorsunuz. Şifreyi belirledikten sonra bir alt sekmede fon şifresi belirlemenizi istiyor. Arkadaşlar bu şifreleri muhakkak bir yere kaydedin. Fon şifresi olayı üçüncü faktör doğrulama seçeneğidir. Fon şifresi olmadan Gateio borsasında hiçbir şekilde alım satım yapamazsınız. Fon şifreniz olmadan Gateio borsasında hiçbir şekilde para çekemezsiniz. Herhangi bir kripto parayı da çekemezsiniz. Herhangi bir al sat da yapamazsınız. O yüzden buraya yazdığınız şifreleri not alın. Fon şifremizi de yazdık. Burada en aşağıda üye I D numarası. Dediğim gibi I D numarasını zaten videonun bitiminde paylaşacağım. iki yüz doksan yirmi sekiz seksen altı. Onu da en alt tarafa yazıp kaydol dediğinizde işte kayıt işlemini yapıyorsunuz ve karşınıza şöyle bir ekran çıkıyor. Gelen ekranda captcha'yı dolduruyoruz. E-mailimize gelen doğrulama kodunu girdikten sonra bu şekilde bir sayfa geliyor karşımıza. Gördüğünüz gibi işte kimlik doğrulamasını istiyor. Kimlik doğrulamasına bastığımızda ülke ismi, isim soyisim, kimlik türünüz, e, ve kimlik belge numaranız. Ondan sonra yapacağınız şey kimliğinizin ön yüzünüzün resmini çekmek, sisteme yüklemek. Ardından arka yüzünün resmini çekip sisteme yüklemek. Üçüncü adımda da kimliğinizle beraber bir elinizde Gateio I D numaranızın yazılı olduğu bir kağıt. Bunları sisteme yükleyip işleme devam ediyorsunuz. Olay bu kadar. Kimlik onaylama süreciniz yaklaşık olarak sekiz saat sürüyor. Maksimum sekiz saat dolduktan sonra kimlik onayınız gerçekleşiyor ve V sıfır, yani versiyon sıfır ile Gateio'da alım satıma başlayabiliyorsunuz.
Arkadaşlar kayıt işlemimiz oldu. K Y C işlemimiz oldu ve onaylandık. Şu anda gördüğünüz gibi bu şekilde K Y C onayı istemiyor artık. Çünkü onaylandık. Burada ne yapıyoruz? Gate nokta i o borsasının en sevdiğim yönü şu. Piyasaya giren tokenler Binance'tan ya da Huobi'den önce ya da kripto nokta com'dan önce muhakkak buraya giriyor. Mesela ne girdi yakın zamanda? Bir iki gün önce Flow diye bir token vardı. Binance listeleyeceğini duyurmuştu. Bu Flow Binance'a girmeden önce burada listelendi. Arkadaşlar burada birçok avantajımız var. Mesela burada şu anda borsanın kendi tokeni var. G T token diye. Bir zamanlar şey vardı. Düşük ücretli gibi görünüyor şu anda. Adet fiyatı üç dolar kırk dokuz sent. Binance'ın B N B tokeni gibi. Bu da bu borsanın ana tokeni. Yani bir zamanlar Binance'ın B N B tokeni bunun gibi üç dolarlarda, beş dolarlarda, hatta on beş sentlerde falandı. Şu anda üç yüz yirmi üç yüz otuz dolarlar bandında ki yedi yüz dolarları gördü arkadaşlar B N B. Bu G T token neden görmesin? Ben her ay düzenli olarak alıyorum. otuz tane, elli tane ya da yüz tane. Bu tokeni almanızı isterim. Ama yatırım tavsiyesi yapmıyorum. İleride yükselir. İyi. Düşünce kötü olmak iyi bir şey değil. İnsanlarla uğraşmak çok sorun. O yüzden bu G T tokeni alıp uzun vadede bekletirseniz, nasıl ki B N B'de, Binance'da, Binance'da, Binance borsasında B N B tokenini alıp bekletip muazzam karlar elde ettiysek, bu borsada da C T tokeni yani Gate tokeni alıp bekletip adet fiyatını yüz dolardan iki yüz dolarlardan satıp muazzam karlar elde edebiliriz. Dediğim gibi almanızı tavsiye ederim. Burada al sat işlemini nereden yapıyoruz? Sol alt köşede market sekmesi var. Almayı düşündüğünüz tokeni buraya yazıyorsunuz. Mesela bu aralar gündemde olan ne var? Flow. Hemen tıklıyorsunuz. İşte burada alt kesimlerde sol üst köşede al sat sekmesi var. Alıp satmak isterseniz al derseniz işte yüksek fiyatı girin, hemen bir defada alırsınız. Mesela ben ne yapıyorum? Ben G T token alıyorum ya da satıyorum. G T token, Gate token, U S D Tether ile al sat yapınca şu an adet fiyatı dediğim gibi üç dolar kırk yedi sent.
Uygun. Bu aralar çok uygun. on dört dolarlardan buraya düştü. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ben yine on dört dolarları bulacağını düşünüyorum ki en az on dört dolarları bulacağını düşünüyorum. Bitcoin şu an kırk bir bin dolar seviyelerine geldi. Bitcoin altmış bin dolar seviyelerini gördüğü anda G T token yine on dört dolarları bulacak. Ve bir şey daha var. Mesela G T token'i alıp eğer beklerseniz burada hemen V I P seviyeleri var ya, e, V I P seviyeleriniz artıyor. Mesela V I P bir, V I P iki, V I P üç seviyeleri oluyor. Bu V I P seviyeleriniz ne, ne kadar çoğalırsa Gate nokta i o'da ön satış tokenlerini alma hakkını elde ediyorsunuz. Bununla ilgili anlatabileceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hepinize bol kazançlar. Hepinize iyi akşamlar.